Merhaba sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz sağlıklı ilişkiler üzerinden devam ediyoruz. Anne baba çocuk ilişkilerine baktık, eş ilişkilerine, romantik ilişkideki e, ilişkide nasıl sağlıklı bir ilişkiyi yönetebiliriz? Buna baktık, ee, özelliklere baktık. Şimdiye kadar programlarımızda detaylıca inceliyoruz ilişkileri. Peki şimdi hangi ilişkiyi konu alacağız? Terapötik ilişki. Biraz da tabii mesleğimdeki e, ilişki üzerinde durmak istedim. Danışanlarımızla aramızda nasıl bir ilişki oluyor ve bu sağlıklı ilişkiyi biz nasıl yönetiyoruz? Terapötik ilişkimiz, terapötik ilişkimizi nasıl kuruyoruz danışanımızla? Hem bu bizim e, tabii ki terapi veren arkadaşlarımıza yardımcı olacaktır. Biliyorum onlar da programımızı takip ediyorlar. Teşekkür ediyorum kendilerine. Hem de danışan olarak terapi alan kişilere yardımcı olacaktır bu konu. E, hep beraber ele almış olacağız. Peki terapötik ilişki nedir? Önce oradan başlayalım. Terapötik ilişki e, kuramsal dayanaklar doğrultusunda yapılandırılmış, danışan ve terapist arasında kurulan profesyonel bir ilişkidir. Bilimsel bir ilişki kurmuş oluyoruz danışanımızla aramızda. Terapötik ilişkinin kuralları nelerdir? Direkt kurallarla girmiş oldum. Ee, danışan ile terapist arasında romantik veya bir arkadaşlık ilişkisi kurulamaz. Terapist akrabaları, yakın arkadaşları, sosyal hayatta sık görüştüğü kişilerle terapi yapamaz. Evet, başka nedir kurallar? Terapist seans içeriğini bir başkasına aktaramaz. Gerekli kurumlara bildirilmesi gereken durumlar dışında, yani ne olabilir bunlar? İntihar düşüncesi veya adli durumlar gibi. Gizlilik esastır. Bunların dışında gizlilik esastır. Ve konuşulan her şey terapist ve danışan arasında kalmak durumundadır. Danışanın gönüllülük esası vardır. Bu etik kurallar terapist, e, terapötik ilişki sürecinin sınırlarını oluşturur ve sürecin zedelenmemesinin önüne geçer. Süreci bu sınırlarla korumuş oluruz. Terapötik ilişkinin peki amacı nedir? Terapötik bir ilişkinin amacı terapide bireye hayatını daha iyi hale getirmesi için yardımcı olmaktadır. Nerelerde? Duygu, düşünce, davranış, değil mi? Buralarda değişikliğe giderek danışan hayatını daha iyi hale getirebilir terapötik ilişki yardımıyla.
Peki terapi sürecinin başarısı neye bağlı? Terapist ile danışan arasındaki ilişkinin etkinliğine bağlıdır. Etkili bir ilişki ise iki tarafın beklentisi birbirine uygun düştüğü ölçüde mümkün oluyor. Bu nedenle terapi sürecinin amacı ve danışanın sorumlulukları ile e, görüşme esnasında ilk görüşmede danışana aktarım yapılır. Danışanın da kendi sorumlulukları vardır bu terapi sürecinde. Bunları da danışana aktarıyoruz. Danışan bu aktarımla problemlerin kaynağının kendisinde olduğunu görür, anlar, problem çözümünün de kendisine bağlı olduğunu kabul eder. Danışanlara öğüt vermek, danışanların yerine problemi çözmek terapistin işi değildir. Evet, terapi bir seçme sürecidir. Danışan şimdi sorumluluğu üzerine aldı. Gördü ki problemlerin hem kendisi inceleme yapacak terapistiyle beraber, hem e, problemini çözümüne gidecek kendisi. Ne yaptı? Burada bir seçim sürecine girdi şimdi. İlk seçimini ne üzerine yapıyor peki? Terapiye devam edip etmemekte kullanıyor ilk seçim sürecini. Evet, burada kendisi terapiye devam edecek mi? Bu sorumluluğu yerine getirebilecek mi? Düzenli haftada bir gelebilecek mi? Saatlerine uyabilecek mi? Ve problem çözümüne yönelik kendisi yeterli değişikliklere gidecek, sorumluluğu üzerine alabilecek mi, değil mi? Burada ne yapıyor? Seçme hakkını kullanıyor ve seçim yapıyor terapiye başlayıp başlamama noktasında. Terapi süreci ile ilgili danışana hangi bilgileri veriyoruz? Terapi süreci başlangıç ve bitiş saatleri, ücretlendirme, kullanılan terapi yaklaşımı ve teknikleri, gizlilik ilkeleri gibi konularda terapist danışanına net bir bilgi vermekle yükümlü olup anlaşılmayan noktalara açıklık getirmelidir. Her iki tarafın da koşulları kabul etmesi durumunda seanslara başlanır ve süreç içerisinde tarafların bu koşul, taraflar bu koşullara uyarlar. Evet, bakalım diğer sorumuz ne terapötik ilişkiyle alakalı? Şimdi neyi anlatacağız? Terapötik beceri ve koşullar nelerdir? Evet, burada terapist ile alakalı olan bölüme de yer verdim. Tabii biz danışan olarak da bunları bildiğimizde çok daha rahat terapistimizle ilişki kurabiliriz, öyle değil mi? Terapötik beceriler danışanın duygusal ve psikolojik iyiliği için terapistin kullandığı iletişim teknikleri olarak adlandırılabilir. Bunlar nelerdir?
Yakından ilgilenmeden başlayalım. Danışana saygı ve söylediklerine önem verme ile yakından ilgilenme danışana gösterilmiş olur. Konuşmaya açık davette ne yaparız? Açık uçlu sorular sorarız. Yani sadece tek kelime evet dedik kaldık değil mi? Ne oldu? Danışanın kendisini açması için ne kadar yeterli olabilir o anda? Ya da mısın, misin sorularıyla sadece evet ya da hayır cevapları alabiliriz ve biraz hatta danışanı da yönlendirmiş oluruz değil mi? Bunu da uygun görmüyoruz tabii ki süreçte. Daha çok beş M bir K'da neden olmadan açık uçlu sorular sorulması uygun görülüyor. Bu şekilde konuşmaya açık davet edilir danışan ve çok daha rahat kendisini ifade etmeye, açmaya başlar. Evet, diğeri nedir peki terapötik becerilerden? Asgari düzeyde teşvik. Terapistin daha az konuşması, yani düşünsenize hep terapist konuşsa danışan zaten ne anlatacak değil mi? Danışanın konuşmaya teşvik edilmesidir. Evet, daha çok tabii ki sorumluluk danışanda problemini anlaması ve çözmesi yönünde, onun konuşması yönünde teşvik edilerek farkındalık da kazanması sağlanır. Evet, içeriğin yansıtılması nedir peki becerilerden? Evet, danışan size bir şeyler aktarıyor değil mi? Konuşma yapıyor. Biz onun anlattıklarına yönelik bir yansıtma yaparız. Evet, e, sizin anlattıklarınızla durumun böyle olduğunu düşünüyorum dedik. Ne yaptık? Yansıttık onun dediği şeyi e, benzer kelimelerle. E, o da aslında bu yansıtmayla kendisini daha iyi fark eder. Hmm, bunu anlattım diye başkasından hem gördüğünde o yansıtmayla daha iyi fark eder danışan. Danışanın düşüncelerini terapiste, e, terapistçe doğru anlaşılıp anlaşılmadığını kontrol etmeye, fikirlerin daha belirgin bir şekilde ifade edilerek kristalleştirilmesine, terapistin danışanın duygu ve düşüncelerini anlamaya çalıştığını iletmeye yarıyor. Neydi? İçeriğin yansıtılması. Peki odaklanma nedir? Terapist danışanın ifadelerine odaklanır. Danışanın o konuda daha fazla konuşmaya teşvik eder. Özetleme de terapötik süreçte, terapötik ilişkide önemli bir yere sahiptir. Ne zaman kullanıyoruz biz özetlemeyi? Oturumların başında, bir önceki oturumu hatırlatmak için Bir konudan başka bir konuya geçerken ve oturumun sonunda özetleme yaparız. Evet, sessizlik de önemli bir yere sahip terapötik becerilerde. Danışanın konuşulanları kafasından geçirmesi, toparlaması, özümsemesi, bazı duygu ve düşüncelerin farkına varması için biz bazen sessizliği kullanırız. Sessiz kalarak danışandan o anda duygu ve düşüncelerin farkına varmasına izin veririz danışanın. Evet, terapistin terapötik etki yaratabilmesi için belirli koşulları sağlaması gerekiyor. Terapötik koşullar neler? Mesela empati. Empatiyi biliyoruz değil mi? Karşımızdaki kişinin duygu ve düşüncelerini anlamamız. Saygı göstermemiz tabii ki danışana. Saydamlık, saydamlık nedir koşullardan? Yani doğruluk, dürüstlük, içtenliktir. Somut olmak, genel konular yerine belirgin konuların anlatılması için ve kendine özgü, genel değil, kendine özgü duygu düşüncelerini danışanın aktarması için danışan cesaretlendirilir ve somut davranılır. Evet, koşullardan şimdi ve buradayı da kullanırız. Danışanlar bazen terapi sürecinde başka bir anıda kalma durumu yaşayabilirler değil mi? Bu durumda onlara şimdi ve burada olduğunu hatırlatacak dönütler veririz. Kendini açma nedir peki? Terapist kendini açacak. Hmm. Terapist de danışan gibi bir insan. Yani sadece o farklı stabilize edilmiş bir insan gibi tutsa kendisini ne kadar ilişki kurabilir danışanıyla, öyle değil mi? Danışan da kendisini gibi terapistinin de duygu ve düşüncelerinin varlığını bu şekilde görmüş olabilir. Peki diğer sorumuza geçelim. Ee, danışanla terapist arasındaki ilişkinin nasıl olması gerektiği konusunda. Danışanla iletişimi, iletişimi neler güçleştiriyor? Evet, bizim aramızda nasıl iletişim güçleşir? Eğer otoriter tutum sergilersek terapist olarak, yani anlayıp dinlemeden kesin yargılarda bulunursak, konferans verir gibi konuşma yaparsak, mesela öneriler verip onlara uyulmadığında kızarsak, böyle bir hatırlatma yaparsak sert. Danışan henüz kabule hazır değilken ona öneride bulunursak, ne oldu? Otoriter tutum sergilemiş oluruz ve aramızdaki ilişki güçleştirmiş oluruz. Bir diğeri nedir peki? Pasiflik. Düşünsenize terapistiniz pasif bir şekilde mümkün olduğunca sessiz, konuşmayı çok fazla kullanmıyor.
Ne kadar ilişki kurabiliriz değil mi? Güçleştiren bir durum. Duygusal konulardan kaçınma. Yani e, aradaki mesafeyi koruma kaygısı taşıyabiliyor bazen terapist ve yoğun duygusal konulardan bu durumda kaçınabiliyor. Tabi burada danışanın ihtiyacı varken e, yoğun bir duygusal konuyu aktarmaya terapide, terapist bundan uzak durduğunda yine o aradaki ilişkide güçleşme görebiliriz. Bazı konulardan kaçınma. Yani ne olabilir bu mesela? Toplumda hoş karşılanmayan bir konu diye düşünüyor terapist bunu ve danışanın bu konuyu getirmesinden çekiniyor diyelim. O zaman yine ilişkide güçleşme görüyoruz. Danışanı dinlememe. Yani ne yapabilir terapist o an dinlemediğini gösteren? Yeterli göz teması kuramayabilir. Danışanın söylediklerini kaçırabilir, söylemiştir ama o mesela o an tam etkili dinleyememiştir. Ya da danışan anlatmıştır mesela daha önce onu hatırlamıyordur. Değil mi? Ne oldu? Etkili dinlemediğini aslında danışana gösterir bu durumda. Diğeri nedir? Yersiz yere güven verme. Yani danışan bir şeyler anlatıyor. Terapist diyor ki bu konunun çok üzerinde durma. Yakında geçecek gibi söylemler ne yapıyor? Yersiz yere güven vermiş oluyor. Danışana aşırı derecede samimiyet gösterme. Yani kalkmış terapide terapist kendi problemlerini anlatıyor. Tabii ki bunu kendini açmada sadece danışanın anlattığı konuya örnek olarak biz kısaca terapi verirken evet terapist olarak söyleyebiliriz. Fakat burada kendi problemlerini anlatmaya geçtiyse durum farklı. Burada bir aşırı derecede samimiyet gösterme vardır. Terapi sürecinde yargılamanın ve eleştirmenin yeri olmadığını da eklemek isterim. Terapistinizle ilişkinizi gözden geçirerek ya da danışanınızla, terapist arkadaşlarım için de söylüyorum, sağlıklı bir terapötik ilişki içerisinde olmamız dileklerimle. Saygılar, hoşça kalın.